Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş bin kupa olmamın şerefini kutluyoruz. Woo! yirmi beş K! Arkadaşlar ben yirmi beş K falan olacağım derken biraz ilerledim. Bonnie'yi açtım. Bonnie ile de yirmi beş K oldum. Bahtımı öpeyim ben. Şansımı öpeyim. Bir tane gizemli çıktı sonuncudan. yirmi bir saat var şimdi. Sonuncudan gizemli çıktı. Ondan sonra ben şey yaptım. yirmi beş bin, yirmi beş bin oldum. Ondan da al şu gerizekalı çıktı. Şansıma bak ya. You cousin kamama, elsu credit kamama ve kamama ve kamama. Dın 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 dın. Ya şansıma bak ya. Neyse. Öyle kasalım diyorum. Yani bir. Şeye gireyim ben ya. Diğer hesaplarıma. Ha şu Blue'ya altmış buna gireceğim. Bunu kasayım. Bunu kasayım bari. Bunda full şeyle kasıyorum ben. Yani. Konuş artık. Ah, şimdi seç. Full şeyle kasıyordum bu hesapta, artık kasmayacağım. Full Daryl. Cousin kamama, you can come mave, mave kamama. Killer. Okay, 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 okay. Daryl. Heh, aldım. Başlayalım. Ya ben baba pro muyum neyim ya? Adana, Adana, herkes. You doesn't come out my way, come on my way, come on my. Pew, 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 pew. Kaçıyorum. Vallahi bastım, vallahi bastım, bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi. Bastım, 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 bastım.
Bir oyun bitsin, kendi hesabıma geri döneceğim. You cat doesn't come out my way. Ya ben Baba Pro'yum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın la. O, o kadar emek veriyorum la. La ne olur la abone olun. Ne olur abone, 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 abone dileniyorum. Abone dileniyorum. Kazandık. yüz seksen kupa. yüz seksen olduk mu? Ne çıkacak ki başka Ender'den? Şöyle. Of. Bir şeye bakacağım şimdi ben ana hesabımda. Eğitim alanı. Konuş artık. Hı. Konuş artık kanki. Oo. Konuş artık. Çenen çıkmasın. Ben bunu öldüreyim. Gerçekten öldürürüm. Sıfırlansın be. Tak. Tam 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 dam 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 dam. Saldırıyorum. Saldırma keyfi. Duk. You doesn't come mama. You have it come mama ve come mama ve come mama. Ben Kenji istiyorum. Kenji. You doesn't come mama. You doesn't come. Ah arkadaşlar ah. İşte yirmi beş K. Vallahi duygulandım ya. Dur tamam, ben Buzz Lightyear oynayacağım ve Buzz Lightyear'la bine yükselteceğim. Ya git. Ya kardeşim git. Dur kardeşim geçme. Bu kim ki ya?
Sen kimsin oğlum? Ne istiyorsun psikolojik mi? Neyse arkadaşlar, sonra ben kasarım. Sonra sizlerle birlikte kasarız. Şu an ya yorgunum. O yüzden şöyle bir duyuru videosu oldu bu. Ee, yirmi beş kaldım. Yes. Ve hepinizi çok ama çok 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 seviyorum. Duyuru videosuna da bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bye bye.